Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere SFP nedir? Bunu uygulamalı olarak sistem odasında anlatacağız. Ne işe yaradığını göstermiş olacağız. Elimde görmüş olduğunuz kutuda 10 tane SFP vardı. 5 tanesini şimdi sistem odasında biz kullandık. Omurga switch'imiz SFP ile çalışıyor. Şimdi SFP'nin ne olduğunu sizlere uygulamalı olarak gösterelim. Şu 4 tanesini kenara alalım. Elimde bir tane şu an SFP var. Nasıl kullanılıyor bunu göstereceğim. Şu şekilde siyah bir koruyucu var. İçindeki deliğe su kaçmasın diye bu şekilde siyah koruyucusuyla geliyor. Çünkü burada ışıkla iletim sağladığı için toz olacağı zaman çalışmayabilir veya verim düşebilir. Elimizdeki 10 gigabitlik bir piyasa malı SFP. Farklı markalar da var. Piyasa malı bir SFP. Yani ortalama 40-45 dolar. Hatta daha uyguna bile alabilirsiniz. Bunun farklı markaları da var. Mesela biz Ruijie Switch kullanıyoruz. Şu an Dell Switch var da sistem odasında. Ruijie Switch kullandık sahada. Onunki de iki katıydı. Yaklaşık 90-100 dolar falan da o zaman. Bunu daha uygun fiyata aldık. Kullanacağımız yerde yani 10 gigabit bir internet lazım değil. Sağda kamera çalışacak. 1 gigabit SFP de yeterdi ama o yüzden OEM yani markasız bir SFP tercih ettik diyebilirim. Şimdi bu ne işe yarar onu gösterelim. Omurga switch'imiz üzerinde bakın şu şekilde portlar var. Fiber kablo takmaya yarıyor. Yani fiber sağda sonlandırmış olduğunuz fiber kılı geliyor. Daha sonra bunu switch'e girmek için bu şekilde bir SFP kullanıyorsunuz. Yani fibere dönüştürüyor. Mesela bunu buraya takayım. Bakın taktık. Sağdan gelen fiber. Şu şekilde bunun da şöyle koruyucu tıpaları var yine. Örnek olarak sağdan gelen fiberimiz şu olsun. Bakın şu kablo. En son taktığım buydu herhalde. Sonlanıyor. Bu da fiber patch kablodur arkadaşlar. Fiber patch kablomuzu geliyoruz. Şu şekilde bakın buraya takıyoruz. Yani bunu da şöyle çekeyim göstermek babında. Ya da şuradan sökeyim göstereyim. Yukarıdan daha rahat olur. Yani cam içinden geçtiği için fiber camdan oluştuğu için bunu şeye çeviriyor. Işığa çeviriyor. Switch'e giriyor. Yani switch ile fiber kablonun arasındaki bağlantı yapmaya yarayan cihaza SFP diyoruz. Eski adı gbic. Gbic diyenler de var ama bunlar SFP olarak geçiyor şu andan itibaren. Gbic biraz daha bunun kalını. 10 gigabit. Bir de bunun single mode mu multi mode mu o önemli. Fiber single mode veya multi mode olabiliyor. Eğer Single mode fiber kullanıyorsanız single mode SFP kullanmanız gerekiyor. Multi mode SFP kullanıyorsanız multi mode kullanmanız gerekiyor. Yani bunu kullanıyorsanız 10 gigabit altyapı kurmanızı öneririz. Çünkü fiber biliyorsunuz Ethernet kablosu 1 gigabit'e çalışırken Cat 6 fiber 10 gigabit'e çalışıyor. Tabii Cat 7 de 10 daha yüksek kapasiteli fiber kablolar var ama genelde yüksek kapasite için fiber kullanılır. Yani uzak mesafeye bir fiber kablo çektiniz diyelim. Neresi olur? 500 metre ötede bir noktanız vardır. Farklı bir lokasyonunuz veya 250-300 metre. Buraya antenle de internet verebilirsiniz. Cat kabloyla araya switchler atarak da verebilirsiniz. Ama en sağlıklı çalışanı ve en hızlı çalışanı fiberdir. Burada da fiberi switch'e sonlandırmak için SFP dediğimiz şeyler kullanılıyor. Tabi dac kablo dediğimiz şeyler de var. Bakın mesela şu hazır geliyor. Bunlar da kısa mesafeler için kullanılıyor. Aktif aktif cihazlar arası. Mesela bizim böyle bir omurga switch'imiz var. Tüm switch'ler buna bağlı. Bunu bakın üzerinde hazır geliyorsa buna da dac kablo deniyor. SFP'si üstünde. Ya şu an sistem canlı çalıştığı için bunu çekemiyorum. Şunu çektiğiniz zaman bunun ucu da aynı bu şekilde hazır. Şöyle plastik zırhı var. Şu bizim aldıklarımıza göre biraz daha kalın. Yani bu şekilde daha detaylı videoda ofiste yaparım SFP nedirle ilgili. Özet olarak fiber kabloyu switch'e bağlamaya yarayan modülün adı SFP'dir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.